Bunun 700 biniyle Türkiye birinci.
İlk faaliyetiniz ne olacak?
Şimdi ilk faaliyetimiz validen, belediye başkanlarından başlayarak ve diğer bölgesel Balkan Siyat, Rumeli Siyat, Balgöç gibi bizim yöre derneklerinin ve siyatların yönetim kurullarına katılarak onlara faaliyetlerimizi ve nasıl birlikte bir çalışmalar yapabileceğimizi bir projeler üzerinde çalışmak ve daha sonra da Bulgaristan'daki makamlara, Kırcaali'ye, Bulgaristan Ticaret Odası'na vesaire orada. Bulgaristan'da da iki tane Türk İş Adamları Derneği var. Bunları da ziyaret ederek bunlarla da işbirliği çalışmalarına başlamış olacağız. Yakın zamanda sizleri de davet etmiş olayım. Ayın 12'sinde, 12 Aralık'ta yine burada balo salonunda bütün üyelerimizi bir araya getirerek ve daha büyük protokolle birlikte de bunu daha geniş çaplı bir tanıtmış olacağız.